Merhaba, ben Doktor Serpil Kırım. İstanbul Üniversitesi Cerrahpaşa Tıp Fakültesi mezunuyum. Şişli Etfal Eğitim Araştırma Hastanesi'nde Kadın Hastalıkları ve Doğum Uzmanlığı, Amerikan Hastanesi'nde tüp bebek eğitimi aldım. Şu an B H T Klinik İstanbul Tema Hastanesi'nde görev yapmaktayım. Hastanemiz anne bebek dostu hastane olmanın tüm kriterlerini karşılamaktadır. Amacımız daha ilk dakikalardan itibaren anne ile bebeğin mümkün olduğunca bir arada olmasını sağlamaktır. İlkemiz doğana, doğurana, doğuma ve doğum ekiplerine saygı duymaktır. Hastanemizde her türlü doğum tercihinize cevap verebilecek donanıma sahibiz. İster doğal doğum, ister suda doğum, ister sezaryen sonrası normal doğum, doğum yolculuğunuz sizi nereye götürürse götürsün, pozitif doğum yolculuğunuzda ekip olarak sizlere eşlik etmekten mutluluk duyacağız.